Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir Temu açılışında daha birlikteyiz.
Evet.
Şimdi bu bizim aslında 4. ya da 5. Temu'muz, siparişimiz ama biz onların çoğunu çekmedik.
Ha.
Ama açmadık. Naz dedi ki video çekelim, o yüzden açmayıp beklettik. Bir tanesini açmıştık. O açtığımızda ayrıca belirteceğim. Önce onu gösteriyorum. Şöyle ben onu kullandım çünkü. Şöyle bir
Çok tatlı. En sevdiğim de.
panduf herhalde.
Evet.
Ev pandufu.
Evmiş. Birisi kimdi? Bakınca böyle olduğunu gördüğü için evet.
Dışarıda konulmaz dediler. Hani böyle altı çok süngerimsi değil. Aslında sünger ama sanki dışarıda kullanmaya çok elverişli değil gibi.
Evet. Bir de burası burada çıkıyor.
Ben onu evde kullanıyorum.
Yani sormak isteyenler varsa, yani çıkıyor derken şey böyle peçeteyle kaplamışlar öyle.
Hı? Ha şey hayır. Üzerinde bir etiket gibi bir şey vardı.
Ha? Yani çıkartılıyor mu diye, evet.
Koruyucu. Biz onu çıkarttık. Ve çok güzel.
Çıkartılıyor mu diye derseniz, evet çok güzel.
İçi yumuşacık. Çok rahat bu arada. Ben bu kadar güzel geleceğini asla tahmin etmemiştim.
Benimkisi de normal işte. Ama artık içi çok ıslak olduğu için
Şimdi şunu yine biz açıp baktık ama size göstereceğiz.
özür dileriz. Şey boncuklar, ne boncuğu bu?
Evet. Bunlar neydi adı onların?
Bakalım.
Aquabits.
Bakalım.
Türkiye'de çok pahalı olduğu için bir denemek istedik. Orada nasıl gelecek diye. Bu
Gri var. Aa, birisi kırılmış mı?
<laughs> burada da var. 10 renk vardı. Fiyatlarını hatırlamıyorum maalesef.
Gri. Böyle gri var. Sonra aa bak gökyüzü mavisi.
Ama normal yuvarlak, parlak boncuklar.
Evet. Parlak. Parlak turuncu.
Muhteşem değiller ama daha denemedik.
Evet. Beyaz.
Yani açıp su sıkınca nasıl olacak bakmak lazım.
Siyah. Kırmızı. Pembe. Sarı.
Açık yeşil, koyu yeşil.
Koyu yeşil. Evet.
Yani çok fena değil. Evet, bunlar da böyle arkadaşlar. Tekrar koyalım. Bu ama çok pahalı değildi ya.
Evet.
80-100 lira civarı bir şeydi.
Evet.
Türkiye'de çok daha pahalı. Her birinin içinde 10 tane var. 10 renk olduğu için 1000 adet. Yo, bir dakika. Her birinde 10 tane yok ya, 100 tane var. 100 çarpı 10, 1000 tane. Sayıyı yanlış söyledim. Şimdi devam ediyorum. Ha, şöyle bir
Sigara.
kül tablası aldık. Bakın şöyle açıyorsunuz.
Birileri geldiği için yani bizim aile hiç kimse sigara içmiyor.
Evet. Şurada bir mıknatısı var. Böyle yapışıyor. Hani düşmüyor.
Aa.
Yıkayabiliyorsunuz çıkartıp. O yüzden ahşabı yıkamanıza gerek kalmıyor. Koku çok güzel. Hem şık duruyor hem de kokuyu dışarıya böyle vermiyor.
Ben de.
Böyle pıt diye kapatıyorsunuz. Ben harika buldum. Bundan bir daha sipariş edersem 2 tane daha alacağım.
Hani biraz çok, çok hızlı başlamadık mı?
Çok hızlı başladık.
Aa, arkadaşlar ben şey diyecektim. Bunu Ramazan geldiği için öğretmen bize dedi ki eşya dedi işte hediye.
Hediye almış her çocuğa. Evet.
Bana da böyle gözümüzü kapatıp seçiyorduk. Bana da şöyle bir şey geldi.
Bir açalım mı onu?
Asya'yla evet.
Yüzü gözükmüyor.
Çok tatlı.
Şöyle.
Bakın.
Burada ayağı açık. Şöyle.
<laughs>
Böyle olabiliyor.
Evet. Çok güzel.
Asya'nın da vardı. Aynıydı ama her yeri siyahtı, böyle somurtuyormuş.
Buraya koyalım.
Ben onun yüzünü göremedim.
Evet. Devam edelim. Ben şöyle bir babet almıştım.
Aa, ben onu görmedim. Ay anne bu ne be? Eşek ayağı gibi.
Hayır.
Çok uzun.
37 numara. Aslında büyük gözüküyor ama çok güzel ve var ya yumuşacık.
Çok uzun ya.
Yani normalde Türkiye'den de alınabilecek bir paraya aldım.
Tamam da anne çok uzun.
Yani 500 liraya falan geldi. Ama bu renk ve bu model Türkiye'de yoktu.
İyi.
Valla içi gayet güzel. Görünebilir mi bilmiyorum. Derisi çok yumuşak. Ayakta varla yok arası. Şuraya şöyle takıyorsunuz. Böyle.
Evet.
Çok güzel. Yani 37 numara aldım. Normalde ayaklarım 36. Hani küçük gelmesi büyük gelmesi çok sıkıntı olmaz diye düşündüm babet olduğu için. Tam geldi.
Arkadaşlar ama çok büyük eşek ayağı gibi gözüküyor.
Sana büyük gözüküyor. Senin ayakların 30 olduğu için normaldir.
Anne ama ay senin ayağın öyle mi gözüküyor?
Ama o uzun, burnu uzun o yüzden.
Aa, ben bunu görmedim.
Evet, bu da tatile gittiğimizde şarjlarımızı koymak için.
Oo, dur bakabilir miyim?
<laughs> Ha?
Nasıl bir şeymiş? Burada böyle bir cebi var.
Cebi var. Cebini açalım. Buraya galiba şarjın neydi? Başlıkları koymak için. Şurası da kabloları koymak için.
Anne 100 tane yok. Niye bir tane böyle?
Kulaklığını koyuyorsun. Şarj kablonu koyuyorsun. Biz 4 kişiyiz. 4 tane şarjımız var.
Ben kulaklığımı nasıl koyacağım? Benim kulaklığım şu kadar.
Ha öyle değil canım. Bu normal kulaklar için, şarjlar için, belki USB'ler için.
Anne buraya anca sığar o böyle.
Yani gayet kullanışlı ve güzel bence.
Bence de.
Bakalım.
Ay benim eşyam hiç çıkmadı. Bir tane çıktı.
Ha. Şöyle bir telefon kılıfı almıştım.
Annem bana bunu göstermemiş.
Bakın.
Burada bunu taktık.
Şöyle. Ha, bunu takmadık.
Dur. Ay şunu.
Ha bu çıkıktı yani şu çıkmıştı, ben onu taktım.
Şöyle buraya kartlarımızı falan koyabiliriz.
Kart evet. Gayet yumuşak.
Bence de güzel.
Yani çok sert değil. Takılırken bence... Ay öyle yapma.
Bak.
Çiziliyor.
Aa.
Tırnağını çizdin. Neyse ki dışı değil içi. Neyse. Güzel bence. Fena değil. Yani şunu kullanmasam da olur.
Bence de.
Ama başka bir şey de takılabilir buraya.
Anne. Bu sefer de ben çıkartabilir miyim?
Çıkar.
Aa, onun ha şey en sevdiğim.
<laughs> Aç bakalım. Bir telefon kılıfı daha.
En güzeli bu. Yumuşacık arkadaşlar.
Yakından göster. Bu şey gibi, süet gibi.
Evet. Ama
Ay öyle yapma. Yapma anneciğim öyle. Naz'ın her şeyi tırnaklama huyu var. Bir tırnağıyla hissetmek istiyor. Şöyle yakından göstereyim. Yumuşacık ve çok güzel. Bence çok kibar.
evet ama böyle yumuşakmış gibi biraz gözüküyor ama yumuşak değil çok.
Şey, süet gibi dışı.
Evet.
Süetimsi, derimsi bir şey.
Yani.
Evet. Sonra bir telefon kılıfı daha geldi.
Ben de şunu çıkartacağım. Aa, bu da benim şapkam ama kocaman bu.
Dur şunu gösterelim. Aa, bu arada aslında bunun bir de kalp vardı. Ha, bu çıkmış arkadaşlar.
O ne?
Normalde şurada şöyle kalbi vardı.
Bakayım. Aa, çok tatlı.
Ben onu tekrar yapıştırırım.
Bu da böyle hem şöyle kullanılıyor hem böyle asıyorsunuz. Burası deri şurası ama burası böyle deriyle şey karışımı bir şey.
Çok güzel.
Ne derler? Kurdela gibi bir şey ama gayet bence güzel.
Arkadaşlar.
Şık duruyor.
Dur dur dur.
Çok tatlı.
Arkadaşlar sese bakın. Çok güzel.
Ses duyulmuyor bence. <laughs>
Burada hissi de güzel böyle yapınca. Bu da benim şapkam ama
Çok büyük. Yani aslında çocuk şapkası değildi. Aldık. Bana daha güzel oluyor.
yine düşüyor.
Bakabilir miyim?
Ama gerçekten ya.
Ay ters.
Yalan değil, anneme daha güzel oluyor.
Ama yani yetişkin olduğu için yetişkin kafasına göre.
Hayır şey değil.
Hı?
Yani şey olarak değil.
Tabii kar bitti arkadaşlar.
Sen
İstanbul artık bahar geldi. Bir dahaki sene kullanırız. Fena değil. Evet. Çok merak ettiğimiz son gelen kargomuzu açalım.
barda da kullanılabilir. Hadi be.
Bir dakika ben açayım ya.
Ver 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 ver.
Bir dakika ben sana vereceğim.
Tamam. Bir tane sen çıkar, bir tane sen çıkar.
Gözlerini kapat o zaman önce. Ben önce arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir şey aldık.
Ay.
Kutusu çok güzel değil. Yani kutuda çok güzel gözükmeyebilir. İnşallah içindeki çok güzeldir. Aç bakalım. Evet açalım.
Burada ne varmış? Böyle kurabiyeler varmış.
Dur içinde ne varmış bulalım. Ay bakalım. Ay tırnağım.
Ben.
Ahşap sanırım. Evet.
Ben en çok ahşap seviyorum.
Ay çok güzel.
Hani keşke ahşap alsaydım. Yani ahşap derken.
Ya, ahşap işte aşkım. Ay çok tatlı.
Oy. Ben tadı.
<gasps> Çok güzel ama çok minikmiş. Ben bu kadar minik olduğunu düşünmemiştim.
Ay dur dur. Ben bunu nasıl kullanayım?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu tahta değil. O başka bir cins bir şey.
Aa evet. Dur ben göstereyim.
Ya hadi göster. Ama çabuk göster. Çok yavaşsın.
Böyle ama ben bunu nasıl? Şöyle bir şey.
Onun kapağı var.
Ay şey işte.
Koyalım.
He.
Ay çok tatlı.
Çok tatlı.
Bakın.
Şöyle.
Evet.
Aa, bir de delik.
Ben de göstereyim. Bir dakika.
Tamam.
Şöyle bir tepsisi var. Bakın şöyle tepsi. Bu tamamen ahşap, boyanmış ahşap.
Çıkıyor mu ya? En sevdiğim de bu. Şuna bakın.
İki tane böyle şey güllü mü?
Şöyle bir çilekli kurabiye.
Kurabiye. İki tane kurabiyesi var.
Bu ne?
Şurada bir tabağı var. Şöyle tabağa koyalım.
Bu neymiş anne?
Çıkmıyor anneciğim. Bisküvi o da.
Bu ne? Bu da bisküvi.
Tabağımıza koyalım onları.
Şöyle.
Evet. Şöyle çok tatlı. İçi çok azıcık delik tabii ki. Hani bir şey konulabilecek gibi değil.
Bakayım. Yani.
Ama öyle bir çaydanlığı var.
Bu, ay ama bu çok güzelmiş.
O da sütlük herhalde.
Şöyle.
Süt koymak için.
Böyle mesela kahve.
Yalnız inşallah bu yapışkanları iyi yapıştırılmıştır. Çıkmaz. Acaba takılı mı yapıştırılı mı bilemedim. Ama sağlam gibi. Bayağı çok tatlı.
İnşallah takılır.
Şöyle bardakları var.
Şöyle iki tane.
Gösterelim. Şu da bardak altlıkları.
Tahtamıza koyalım.
Sen de koy şuraya. Evet. Bakar mısınız?
Oy!
Limonu var kenarının. Çok güzel. Tak bakalım.
Takamıyorum.
Duracak öyle bence sadece.
Aa.
Böyle duracak.
Şaka.
<laughs> Çay. Sallama çay yapmışlar arkadaşlar. Bakar mısınız? Şurası ahşap. Şu tutma yeri. Şurası evet çay. Bunu da böyle buraya <laughs> koyalım.
Bu iştekine
Evet, o sütlük. Bunlar da birer tane. Ay şöyle yapayım. Birer tane böyle.
böyle.
Çok güzel. Bunları da koyalım.
Evet. Şey işte. Böyle kaşık.
Evet. Şöyle kaldıralım yavaşça. Ay, kaldırabilirsem.
Ay.
Bakın limonu düştü. Bir dakika. Oy.
Aa, önünü kapatıyor.
Hah, şöyle yapalım.
Money.
Onu kaldır. Onu kaldır. Evet. İşte böyle.
Sen.
Hem Naz hem Sare oynayacak bununla. Daha doğrusu ablası Sare'ye oynatacak.
Mı.
Kutusunu da böyle koyalım.
Mı. Mı.
Ay, onunla beraber oynayacaksın ya, onu öğreteceksin.
Mı. Oynat.
Gözlerimizi kapatalım. Tekrar açayım. Aa, çok güzel. Bakar mısınız?
Çok merak ediyorum.
Evet, açabilirsin. Çok güzel. Hadi bakalım. Bu da ahşap arkadaşlar.
Ben göstereceğim bunu.
Aa, içinden bir kutuya koymuşlar bir tanesini.
Hani ben sadece bunu sadece ben göstereyim. Bunu sadece ben.
Aa, kutusu gayet sağlam bu arada. Göstereceğim.
Bunu sadece ben göstereyim.
<laughs> İçinde evet şöyle sağına sola bundan koymuşlar. Aa hayır, bir tanesi bir tarafta koymuşlar ama gayet sallanmasın diye güzel.
Şoka.
Yine böyle bir tabağı var.
Ha, bu ne?
<laughs> Şey, tost makinesi ya. İçine bir şey koyuyorsun. Böyle yapınca tostlar, ekmekler yukarıya çıkıyor.
Dur, ekmekler herhalde burada.
Aa, bu da hareket ediyor galiba arkadaşlar.
Evet.
Ama bir tarafa doğru hareket ediyor. Ha, tık. Aa, çok güzel bak. Tık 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 diye dönüyor. Çok güzel.
Bu ne? He, reçel.
Bakacağım ben.
Anne ben.
Ya. Bir tane ben açayım.
Hayır, tamam bir saniye.
Tamam, bir tane seçeceğim. Gözüm kapalı şöyle bir tane seçeyim.
İnşallah ekmeği seçer.
Galiba ekmek olabilir.
Ya bunu ben, sen ekmeği al.
O zaman ya <laughs> var ya, çok fenasın.
Sen ekmek al. Şey reçeli. Çilek reçeli.
Evet.
Ay yumurta.
Yumurta. <laughs> Yumurtayı açtım arkadaşlar. Ay çok güzel, bakar mısınız? Aa, arkasında hafif bir boyası böyle herhalde boyarken yapışmış bir yer ama üst tarafı gayet sağlam.
Böyle.
Güzel. Yumurtaya koyalım.
Aa, tahta. He.
Hı. Çok güzel. Bakayım şuna. Oo, çok güzel.
Reçelimiz.
Ha, bunu boyamamışlar, yapıştırmışlar.
He, bunlar ekmek.
Umarım zamanla çıkmaz.
Aa, ekmek yok.
İçinde var daha bir şeyler.
He.
Çok güzel. Tüh. Tereyağı. Çok güzelmiş. Şunları ver bana. Evet.
Ekmek.
Evet, ekmeklerini hemen koyup deneyelim arkadaşlar.
Ekmek.
Koyalım lütfen ekmeklerimizi.
Çok merak.
Şöyle alalım. Öyle değil kız, şöyle.
Ay.
Allah seni. Çok tatlı.
Ayarını alalım, dur.
Ayağını yapalım. Öbür tarafa doğru. Tamam. <laughs> Çok tatlı.
Dur bir daha yapalım, ben çok yapamam.
Bir daha yap. Yavaşça kaldır bence. <laughs> Yavaş yap, yavaş yap.
<laughs> Tamam, yavaş yapayım.
Evet böyle. Çok güzel.
Ben şöyle yaparım.
Bayıldım. Biraz da böyle sanki tereyağı sürülmüş gibi rengi.
Evet.
Şunu da alalım.
Sonra bıçağımız var.
Evet, sürmek için.
Şöyle alıp ve sürmek için. Sonra peynir.
Peynir.
Hadi bakalım size yemek hazırlayalım.
Hadi bakalım. Hazırla.
Dur.
Bence önce ekmekleri kızart. Arasına peynir, tereyağı ve yumurta koyabilirsin.
Tamam. Tamam koyacağım.
Ay.
Hep bunlar buzdolabı.
Onlar biliyorsunuz kahvaltıda peynirli, reçelli yiyorlar karıştırıp ekmek arası, ben hiç sevmiyorum. Bize göre değil.
Hani bunlar şeyde buzdolabı burası mesela.
Evet, şurada ne varmış bakalım. Allah'ım, karınca yazısı gibi küçücük küçücük yazmışlar. Tabii Türkçesi yoktur arkadaşlar.
Şöyle hemen alalım.
Bakalım. Yok. Her dil var, Türkçe yok. Bizi adamdan saymıyorlar. Evet.
Tamam, dörde aldık.
Evet, kızarsın şimdi.
Ay. Ay. Şunu bir takamadım.
Hadi bakalım.
Tamam. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim.
Çok beklemeyelim ama.
Ah.
<laughs> Evet, ekmeklerimize tereyağı sürelim.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ekmeklerimize tereyağı sür lütfen.
Ay.
Evet. Ben içine peynir ve yumurta istiyorum.
Oo, şuna bakın ne olmuş.
Lütfen bana peynirli ve yumurtalı yap. Oo.
Peynirimizi de hazır.
Ne yapıyorsun kız?
Peynirimizi keselim.
Yumurtayı da koyar mısın hemen? Yumurta pişmiş pişmiş koy.
Dur, hayır dur.
Ay bizim bu arada daha önce aldığımız yumurtalar çok güzel değil miydi Temu'dan?
Pişmiş pişmiş.
Ahşap yumurtalarımız da var. Onunla böyle kırmış gibi yaparız. Ay bakın çok reçel sürme, ben sevmem.
Ay reçel sürmeyi unuttum.
Bence şöyle yapalım bak.
Seversin.
Bu ekmek peynirli yumurtalı olsun. Bu da reçelli olsun.
Al bakalım.
Üst, evet, onu ben böyle yiyeceğim şöyle.
Ben de bunu kendime yapayım. Nasıl olmuş?
Çok tatlı. Bayıldım ben ahşap oyuncaklara bayılıyorum. Çok sağlıklı ayrıca. Umarım şu dışındaki boya da sağlıklıdır. Yani ahşap sağlıklı ama boyayı bilemiyorum.
Pıs pıs pıs.
Tamam. Artık sür. Sür artık. Oyun videosu çevirdin az. Evet, bunları şöyle koyuyorum.
Çok güzel.
Yine alalım şunları.
Hadi şimdi de bunları yiyelim.
Dur bakalım. Dur bakalım. Bitti mi bizim kargomuz?
Bitti mi?
İçinde bir şey kaldı mı bakalım. <gasps> Var.
<gasps> Kaldı.
Ama onlar benim.
Dur dur ben.
Ama lütfen ya, açalım hadi. Ben merak ediyorum. Ne almıştım ya, ne aldım da unuttum. Ha, hatırladım.
Şöyle size çay koyayım. Alın bakalım.
Ben çay içeceğim bir dakika. Ay. Ay şu ay çayım. Çayımı şöyle şöyle yapayım.
İçtiniz. Ben de limonlu seviyorum. Ah.
Biraz süt alabilir miyim?
<laughs>
Ay şu bisküviyi ben yiyeceğim.
Hayır hayır.
Ya ben yiyeyim, ben yiyeyim, ben yiyeyim. Tamam peki. Ben limonlu yiyeyim. Limonluymuş bu. Çok güzelmiş.
Biraz da su koyayım.
Çok tatlı değil mi ya? <laughs> Yalnız kaşık da bizim baharat kaşıklarımıza benziyor.
Şimdi de yiyelim.
Evet bitti.
Çok güzelmiş.
Tamam.
Buna 5 veriyorum.
Evet.
Buna 6 veriyorum.
Bitti. Ay.
Buna 100, hepsine 15.
Çayı. Aslında çayı şuna da koyabiliriz biliyor musunuz? Tamam. Kaldı. Tamam.
Hepsine de 15.
Lalalala, bitti.
100.
Aa. Başka bir videoda oyun oynarsın. Evet sıra geldi benim başka bir babetime. Umarım olur. Şimdi deneyeceğim şu aşağıda. <laughs> Bak bakışa bak. Onu almıyorum ya. Bir sonraki videoda alacağım. Bir sonraki videoyu böyle alırken çekeceğiz.
Ay, ayak gibi.
Vallahi fena değil. Bu cırt cırtlı arkadaşlar.
Ay, eşek ayağı gibi.
Sensin eşek ayağı. Ay bakacağım bir dakika.
Senin ayağın eşek.
Ay inşallah olur. Aa. Ay aa tam oldu. Vallahi tam oldu.
Bakayım. Eşek ayağı almışsın bence sen numara.
Diğeri daha güzel arkadaşlar. Bu biraz süetimsi dışı. Ama baharda yazın giyeceğim için.
Bir tanecik bile bana bir şey almamış ya.
Bunları kim almışım acaba? Sonuncusunu da açıyorum.
Bir tanecik bile minicik kalem almamış bana ya.
Eldiven. Ama onu sonradan konuştuk.
He eldiven, benim eldivenim hiç yok anne.
Bakın. Tabii ki kar yine bitti.
Çok iyi.
Aa, parmağında bakın ne var.
Boşuna almış onu.
Çok güzel. Çok güzel eldiven.
Ne var parmağında?
Kalp. Pıt. <laughs> Çok güzelmiş arkadaşlar.
Hiç güzel değil.
Ben gayet beğendim. Elime de tam oldu ayrıca. Ama öyle yapmayalım. Gayet güzel.
Hiç güzel değil bence.
Kıskanma.
Ya bir tanecik.
Aa bunda yok gerçekten. Sadece bir tanesi de var. Herhalde o telefonda işe yarıyor mudur ki? Bazılarında böyle hani elindeyken telefonla oynaman için bir şey yapıyorlar ama bu ip gibi bir şey. Zannetmiyorum bunun o hissi yaratacak. Neyse. Ama güzel.
Bir de arkadaşlar annem bana diyordu ki doğum gün gel sen doğum günü ne alacağım bilmiyorum diyorsun.
Önemli olan ısıtması.
Ben de diyorum ki tablet kalemi al. Baktım tablet kalemi almamış.
Arkadaşlar doğum gününde gördünüz. Ne aldım? Tablet aldım. Ayrıca ne aldım?
Tablet kalemi.
Ne aldım?
Anne tablet kalemi hani 100'dü hani?
Onu her zaman alırız dedim.
100 al.
Biz bak bir sonraki siparişimize ekleriz.
Tamam o zaman bugün al.
Bir sonraki Temu siparişimize ekleyeceğiz. Ben dedim ki maaş hani ayı dönsün, para yatsın. Hani o ayı döndürdüğümüz zaman tekrar sipariş vereceğiz. Ama bakın bunu göstermiştik doğum günü videosunda. Tabii Naz bunu yanlışlıkla bir düşürdüğü için şurası kırıldı. Plastik burası.
Beni suçlamayın.
Ben düşürmedim. Tabii ki sen düşürdün. Yani okula götürdü. Okulda tabii ki ya birileri çarptı ya Naz düşürdü. Biraz ağır haliyle bunun çantasını alacağız. Çantasını alınca Naz bunu böyle burasına takabilecek. Ama Naz birazcık çok su içmeyi seviyor. O yüzden böyle sürekli derslerde içiyor. O arada taşırken ederken düşürmüş. Ama Naz çok sıcak bir şey içmediği için bunun sıcak tutması hani özelliği onu çok etkilemiyor. Su koyuyor. Onu su hani çok böyle soğumuyor da.
Bir de ben şey istiyorum böyle yuvarlak.
Soğuk da hani şey, daha doğrusu çok ısınmıyor.
Bir de anne böyle yuvarlak bir şey.
Kaldıralım.
Mesela buzlu var, buzları böyle küçük büyük büyük. Bir de dur.
Ona gerek yok ama. O çok sıcak havalarda buzlu su içenler için sen onu içemezsin.
Bir de anne şey var. Böyle lip balm koymak için. Çantası var, böyle minik çantası.
Sadece çantasını alacağız.
Böyle minik çantası.
Sana lip balm için kutusunun şeyini alamam oraya.
Dur.
Senin lip balmlarını taşımıyorsun.
Anne bak bir de şöyle yuvarlak bir şey var. Atıştırmalıklarını koysun hem de kapatabilir. Onu al.
Arkadaşlar bunun aksesuarı bitmez. Yani bunu alıyorsunuz, aksesuarlarını da alacaksınız böyle. Yok burada bardaklı olanı var. Böyle takıyorsun, bardağı oluyor. Ben biliyorum hepsini, sen merak etme. O zaman bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuz Temu alışveriş videosu olacak. Alırken de çekeceğiz. Hem Naz kendine bir şeyler seçecek hem ben kendime bir şeyler seçeceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.